Hocam, inne ile ledün kelimeleri arasında ne fark vardır?
Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillah ve salatu ve selamu ala Resulillah ve ala alihi ve ashabihi ve men vala. Emma ba'd. İnde ile ledun. İkisi bir manada müşterektir. Yanında demek. Mesela indi yanımda. Ledeyye yanımda. Ama Kur'an onları umum husus arasına koyup değişik manalarda kullanmaktadır. İndena, indi, indena yanımda, inde dediğin anda bilfil senin yanında olabilir. El an senin yanında eşya olabilir, hazırdır. Ya da evdedir, biraz sonra senin elinden getirebilirsin. Elin altında evde olabilir. Ama ledeyye ledeyna dediği anda daha önemli hususi bilgiler senin yanında özel paketlenmiş ledeyye demişler. Onun için değerli kardeşim Kehf suresi 65. ayeti Rabbimiz Celle Celaluhu iki kavramı da endeyi de ledünü de kullanmıştır. فَوَجَدَا عَبْدًا مِنْ عِبَادِنَا. Hazreti Musa aleyhisselam ve onun fetası, yol arkadaşı, hizmetçisi diyelim, abden min ibadina, değerli bir insan gördüler. Körfezde diyorlar. Ateynahu rahmeten min indina. Allah Celle Celaluhu ona indinden bir rahmet vermiş o kula. O değerli körfezde oturan Hıdır aleyhisselam diyorlar. Ve allemnahu min ledunna ilmen. Ona özel bir ilimle donatılmış. Ledunna kullandı. Ve rahmet ya indena, çünkü rahmet amdır, indenayı kullandı. Özel ilimde de ledunna kavramını kullandı. Bu özel bir ilim Hz. Musa aleyhisselama verilmemiş. Bu abde verilmiş. Hıdır aleyhisselama verilmiş. Özel paketli bir ilim buna ledün kavramını kullanır. Genel rahmete ise indena kavramını kullanmaktadır. Dolayısıyla Kur'an-ı Kerim indenayı umumda, genel manada kullanmaktadır. Ledünnayı hazır ve özel ilim, paketlenmiş ilimlerde, donatılmış bir ilimden özel bir vasıf ilimin bir çeşitinden bahseder. Onun bazı sofiler bu ayete dayanmışlar, ilmi ledünni demişler.
İlmi vehbiye, ilmi ledünni demişler. Bu üzerine üzerine İmam Gazali İhya Ulumuddin'de de konuşmaktadır. Tabi bazı alimler de bu fikrine de itiraz edenler var. O noktaya girmeyeceğim. Ahiru davana enelhamdülillahi rabbil alemin.